Ali, e, Hasan evini yapıyoruz. Hasan, Cano şu anda gelemiyor. Nereye?
Ben oyuna giremeyeceğim şarjım az olduğu için.
Şimdi burayı ne yapacağız?
Şimdi merdiven koy ama ters tarafa bak.
Diğer tarafa mı?
He, öbür diğer tarafa bakacak. Dur bak gir gir hadi hayır, hayır. Kır. Dondu. Bak şuraya buraya bak.
Sorulara bekleriz. On beş iki var.
Öyle değil öyle değil.
Nasıl oğlum?
Ya bak bu düz olacak ama bu tarafa bakacak.
Bu taraf.
He. Dışarı doğru bakacak.
Evet arkadaşlar. Bu. Bu taraf.
Ver.
Nasıl?
Bak.
Nasıl diyorum ben anlamadım ki.
Bak. Şöyle. Heh böyle.
He tamam. Hepsini mi?
Ha üsttekini de şey yap. E bunu da aynı üstteki. Ha şimdi üstten ama ters tarafa baksın. O da bu tarafa bakacak ama ters.
Böyle.
He.
Tamam.
Aynen. Ben şimdi oraya da ince şey katacağız ama sonra ben hallederim onu.
Cam.
He.
E tamam.
Şimdi sadece çatı kaldı. Onun için de bayağı bir odun yapmam lazım. Çatı bayağı uzun sürer.
Şu e, bu yine aynı. Bunlar gibi mi yapacağım çatıyı?
Hayır çatı bunlar gibi değil. Şöyle. Bunlar. Şu niye yapmadın?
Nasıl? He bundan.
Bunu. He. Bunu niye yapmadın?
Neyi?
Yontmadın.
Neyi?
Yontmadın üstüne.
Burayı.
He he yontmamış.
E zaten öyle.
Ben dizmiştim ama sen şey yapmadın onu. Yok ki.
Şöyle mi dizeceğiz?
Her çatı böyle kapalı olmayacak bak. İlk önce çatı böyle üçgen üçgen çatı yapacağız.
He tamam.
Merdiven yapman lazım bayağı bir.
Tamam. Renkler farklı olsa bir şey olur mu?
Renkler ayrılması lazım ya.
Aynı.
Hepsi, hepsi kapalı renk. Şimdi elimizdeki kadarıyla bir yapalım biz ver birazcık değişik bendeki yaptığım çatı. Bak aynı şekil ama bak şöyle bir de şöyle birleşik. Böyle gidiyor bendeki yaptığım çatı.
Al yap.
Ver bak. İlk baş düz normaldeki gibi oluyor ama ortalara doğru biraz değişiyor. Bak. Şöyle.
Eğilmek lazım. Hı.
Niye?
Düşmemek için.
Ya ver sana yapayım.
Ah, şu.
Nereye gideceksin şimdi sen buraya?
Tamam, tamam şimdi eğil. Tamam şimdi ben.
E ne yapacağım? Böyle gideceğim.
Öyle değil bak. Şey, dur dur öyle değil.
Böyle.
Böyle ama. Önce bir tane aşağıya yapmam lazım. Heh. Tamam.
Niye?
Ha? E, çatı birazcık taşıyor ya evden.
He tamam.
Şöyle ilk önce bir tane diz. Tamam diz. Sen diz böyle sonuna kadar diz. Bu tahtalar bitene kadar buraya bak. Ters koydun ha. İkisini. Sonra alırsın. Yavaş. İstersen ver ben iki dakika yapayım. Düz katmayı biliyorum. Yine olmadı.
Ben buradan yapacağım bekle.
Ya böyle yap daha kolay. Tamam şimdi diz.
He alta. Ha tamam.
Hayır işte alta basman lazım. Direkt şöyle buna bassan abi yeter. Ama öyle yapma. Ne ceza olsun. Tahta tahtasını ayarlayayım. Akıllı. Çatıyı yaptıktan sonra yani evim bitiyor yani. Sadece iç tasarımı o da yap. Birazcık yana doğru. Hiç gerek yok değil mi? Birazcık yana doğru gidersen düz kat ya alttan bas biraz.
Ne?
Böyle yapsana. Bastım. Neyse iki dakika ver ben hızlıca yapayım. İlk önce şu köşeleri yapmamız lazım. Şöyle gittikçe içeri doğru gitmesi lazım.
Arkadaşlar bu burayı yapmakta zorlanıyoruz yani. Zor oluyor. Arkadaşlar bu arada hapishaneyi yaptık. Bu videoda görmüşsünüzdür. Kanun bey yapacağız. Kanun.
Gündüz yap. Saat. Gündüz. Tamam. Odun. Bir odun kırayım.
Şu videoyu durduralım. Tamam. Bitti. Şimdi odun kasmak lazım. iki üç altmış dörde yap. Toplam iki üç altmış dört. üç dört stack lazım.
Oha ne yaptın?
Ve bayağı büyük çatı var onda. Bu evde. Ben telefonumu şarjına bakacağım.
Evet arkadaşlar şöyle e, iki stack yapalım biz ya, hatta bir stack yapayım. Zaten dört dört stack odun çıkıyor onlardan. Evet arkadaşlar şimdi şöyle yani güzel bir ev yapacağız yapacak. Ve arkadaşlar ben çok güzel bir villa yapacağız. Sonra belediye binası yap ya susun ya. Sonra belediye binası yapacağız. Sonra belediye binası yapacağız. Büyük büyük bir belediye binası olacak arkadaşlar bu arada. Yani büyük olacak. Belediye başkanı bunun için hatta üç dört katlı falan olacak sanırsam. Ama benim evim çok güzel olacak. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar kazma kırıldı. Ay yani balta kırıldı. altmış bir tane çıktı. Şuradan iki üç tane daha kazayım.
Son falandır. Şu arkadaşlar ben bunun, bunun şeylerini almayı düşünüyorum. Çok acıkmışım. Sus vallahi. Arkadaşlar geliyorum. Nasıl Evet arkadaşlar. Şey içeriye bakalım. Köyler kusura bakmayın. Yapmam gerekiyor. Çünkü bize lazım olacak. Çık. Söyledim susun diye hala susmuyor ya. Bu kızlar ya deli deli. Arkadaşlar bu evden yirmi dokuz tane çıktı. otuz bir tane çıktı. Arkadaşlar şimdi kırıyoruz. Biz bayağı bir acıktık. Canı da artık videodan izler. Kaç şarjı? He?
Ne?
Şarjı kaç?
Altı. Ali gitmiş oynamış. Ali, Ali gitmiş oynamış. Ne yaptın?
Ha, o şeyleri kır.
Niye camı kırdın?
Hani
Köpeğe otursana.
ben tutamıyorum senin köpeğin o.
Ne yapıyor orada? Sürekli, sürekli aynı yerde duruyor.
Bilmem ki. Ben sonunda bunları döveceğim ha.
O köpek çok işe yarıyor. Golduma. Ama köy, köyde yok etme ya. Köyde en çok nüfus köy zaten.
Canımız yok.
Şu et çok sıkıntı ya.
Allah'ım yarabbim.
Kaç tane merdiven? Bir altmış üç, iki buçuk. Üç, üçüncü altmış dörtlükte, ay ikinci altmış dörtlük ya da üçüncü altmış dörtlük olsun öyle.
Bir şeyim kırıldı. Balta kırıldı. Ne, ben niye kırıyorum lan?
E bu bloklar?
Ne işte onun için kırdım.
Bu blokları nasıl aldın?
O, o evden aldım ya.
Bir, bir altmış dörtlük blok mu çıktı o evden?
He, iki evden.
İki.
Şimdi böyle.
Hayır bir.
Bir şey olmaz, canımız fullendi. Ne yapıyorum lan? Değişik değişik sesler çıkarma. E bak çağırsana.
Evet. Evet.
Çağır.
One, two, three.
Allah'ım yarabbim şunlar da susmadı gitti ya. Başka bir blok katalım. Geliyor. Böyle oluyor mu, gel.
Ben, ben, ben böyle gittim.
Evet.
Daha da gideyim.
Bizi tam tam çevrele.
He?
Tam çevrele.
Bak böyle oldu, gel.
Öyle. İyi. Bu kadar daha yap, devamını yapma. Şimdi o tarafı yap. O tarafı yap, sonra şöyle şöyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir beğenirseniz artık o kadar emek gösteriyoruz. Bak böyle mi gideyim?
Evet.
Gel, daha görmedim.
Ya.
Şöyle. Şöyle.
Evet, şöyle biraz daha gidelim.
Durun arkadaşlar.
Şuna niye yapmadın? Bu ne? Krampon gibi kişi.
Ayakkabı.
Ne işe yarıyor bu? Ayakkabının orasına sokuyor.
Hı?
Ayakkabının orasına sokuyor böyle gidiyor. Ne iş yapıyor ayakkabının kayıyor?
Ne?
Ne nasıl giriyor?
Ben bilmiyorum onu.
Babam çağır.
Bir dakika.
Ne? O senin sultan gösteririm ben. Merak etme.
Lan versene.
Al. Çok modern. Çok.
Böyle oldu. Burası daha büyük oldu.
Ha?
Burası daha büyük oldu.
Biraz daha getir.
Miau, miau. Hmm. Kota.
Sen evin neresinde yapıyorsun?
Niye?
Hey, lan ters yaptın.
Nasıl?
Lan bu böyle bakacak.
Ne? Nasıl?
Bu, bu yönden olmayacak.
E sana sabahtan beri gösteriyor. Bir şey olmaz, böyle olsun.
Çok kötü gözüküyor böyle valla.
Hayır, güzel gözüküyor.
Yok valla. Bak Ömer daha çok uğraşmayalım. Bak sonra daha çok şey yapmak zorunda kalırız. Ömer hadi ya.
Tamam bekle, bir bunları da katayım.
Niçin yapıyor ki?
Böyle.
Bozuldu zaten.
Bakayım nasıl gözüküyor.
Çok kötü. Ev bu taraftan değil işte. Ev bu tarafta.
E ben sana gösterdim.
Yüzü.
Sen kendi yaparsın.
Lan ters gözüktü ya.
Senin sandığını atıyorum, kırıp yaparsın kendine.
Çok uzun süre gitmez.
Ananı. Ölüyordum yarım kalp.
Et var ya bende.
Boş ver.
Çok yanlış oldu ya.
Boş ver. Eğer yaparsın. Hasan diyor sendeki rahatlık.
Ne?
Hasan bana küfür ediyor. Ama ben sana bir sürü gösterdim dedim böyle mi böyle mi?
Hayır bak bak sonradan fark ettim bak. Ba- baktım bunun normalde ne olması lazım? Çatı böyle ya. Bak Ömer çatı böyle gidip sonra şöyle olur. Bunu böyle gitmesi lazım. Bunu da böyle sonra şöyle dönüp böyle gitmesi lazım. Tabii ben bayağı yardımcı oldu da şey, oradaki boş boş yaptığımız merdivenleri sandığıma koy.
Hangisi?
Şu çatı var ya yanlış olan onu kır.
Hayır. Lan baltam yok.
Aa. Hmm.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Eve.
Git madene. Ay ende git lan. Nether'a git. Kuvars kaz.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Diğer videoda kuvars videosu olacak. O da hepinize bay bay.